Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü yemeğimiz e, kereviz yemeği yapacağım size. Havuçlu, portakallı kereviz yemeği yapacağım. Gördüğünüz üzere soymuş, e, ayıklanmış patateslerim ve kerevizlerim. Şöyle beyaz olanlar kereviz, sarı olanlar e, patatesler. E, ne kadar kereviz? dört adet kerevizim vardı. beş altı adet de patates doğradım. Yani evimde o kadar vardı. Onları değerlendirmeye çalışıyorum. Ee, sizin evinizde e, ne kadar varsa iki tane patatesle, iki tane kerevizle bile olur. dört adet de havucum vardı. Onları da e, daire şeklinde doğradım. Ve iki tane portakalım var. Katacağım kerevize. E, sıkacağım ben bunları daha sonra. Ve kerevizin yaprakları arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kerevizin yapraklarını çöpe atmıyoruz. Kerevizin yapraklarını da yemekte kullanacağım. Nasıl kullanacağımı size göstereceğim. Ve tencereye doğramış olduğum soğanlarım arkadaşlar. Evet. Yemeklik doğramış olduğum dört adet soğan tencerenin altına açıyorum ve hemen yağımı ilave ediyorum. Evet. Şimdi soğanlarımızın kavrulmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğanlar kavruldu ve doğramış olduğum havuçlarımızı ilave ettim. Havuçlar bildiğiniz üzere biraz sert oluyor. Soğanlar daha tam kavrulmadan havuçları da ilave ettim. Yavaş yavaş havuçlarla birlikte onlar da ölsünler. Yumuşasınlar bu arada. Bu arada kereviz yemeğini ben havuçlu, patatesli, karışık portakallı yapıyorum. Ee, bir de etlisi yapılıyor. Başka bir tarifimizde inşallah size e, etli ve terbiyeli kereviz yemeği yapımını sunacağım. Bu arada arkadaşlar bir de iki yemek kaşığı diyelim salça. Bu arada benim salçam e, karışık biber ve domates salçasının karışımı. Yani siz bir domates, bir yemek kaşığı domates salçası koyuyorsanız bir yemek kaşığı da biber salçası ilave ederseniz iyi olur. E tabi yoksa sadece domatesle de olur arkadaşlar. İlla ki şart değil. Hatta havucunuz evde yoksa havuçsuz da sadece patatesle kereviz yapabilirsiniz. Veya havucunuz vardır, patatesiniz yoktur. Sadece havuçla kerevizi yapabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi bunların kavrulmasını bekleyeceğiz. Patateslerimizi ilave edeceğiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğan, havuç ve salçamız güzelce özleşti. Hemen akabinde kereviz ve patateslerimiz vardı. Onları ilave ettik. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üçüncü aşamada doğramış olduğumuz patates ve kerevizleri de ilave ettik. Ve güzelce altını üstünü altını üstüne getirene kadar harmanladık, karıştırdık. Bu şekilde biraz bu şekilde karıştırdıktan sonra bir beş dakika falan diğer aşamaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, biraz da kavurulduktan sonra bu şekilde şimdi su aşamasına geçiyoruz. Kenarda çaydanlıkta kaynatmış olduğum sıcak suyumdan sıcak suyumdan yemeğime ilave ettim. Şöyle bakıyorum ne kadar su koyduğuma. Gözüme az geldi. Biraz daha. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir litre kadar su ilave ettim. Kaynamış sıcak suyum. Gördüğünüz üzere. Çok sulu olmasını istiyorsanız, ekmek bandırıp yiyeceğim diyorsanız bayağı sulu yapabilirsiniz. Her şey arzuya göre arkadaşlar. Ve acılı istiyorum diyorsanız içine kurutulmuş tane kırmızı biberlerden atabilirsiniz bu aşamada. Veya salçayı kavururken acılı pul biberi de ilave edebilirsiniz. Bu şekilde yemeğimizi suyunu verdikten sonra ne demiştik? iki adet portakalımız vardı. Rendeleyeceğim demiştim. Rendeledim ve portakal suyumu da ilave ettim arkadaşlar. iki adet büyük boy portakalım vardı. Onu da ilave ettik. Evet. Hı. Ve evet arkadaşlar, ne yaptık? En son portakal suyumuzu da verdik ve tenceremizin ağzını kapatarak kısık ateşte pişirmeyi bırakıyoruz arkadaşlar. Kısık ateş olması her zaman yemeklerin pişiminde çok önemli. Çünkü e, harlı ateş yemekleri bir anda taşırarak hızlı pişirmesine ve e, lezzetlerin birbirleriyle özleşmesine, özleşmemesine sebebiyet veriyor. Kısık ateşte aceleniz yoksa yavaş yavaş kendi haline pişmesini ve sebzelerin yumuşamasını bekleyeceğiz. Sebzeler yumuşayınca son aşamayı sizlerle beraber göreceğiz inşallah.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi tekrar kontrol ediyoruz. Ee, yemeğimiz yavaş yavaş pişme aşamasında, pişmeye yaklaştı. Hemen son anlara doğru tuzumuzu atıyoruz. Bir yemek kaşığı tuzumuzu attık. Ve ne demiştik? Kereviz yapraklarımızı biraz tuzu şöyle dağıtmak adına karıştıralım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yemek çok güzel görünüyor. Ne demiştik? Kereviz yapraklarını atmıyoruz. Pişmeye yakın kereviz yapraklarını elinizde ne kadar varsa ziyan etmeksizin hepsini arkadaşlar yemeğimizin üzerine doğruyoruz. Bu şekilde dağıtıyoruz ve tekrar son olarak tenceremizin ağzını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yemeğimiz kaynıyor. Kereviz yapraklarını da üzerine attık. Son aşamada onlar da gördüğünüz üzere piştiler. Öldüler ve yemeğimiz hazır. Artık ocağımızın altını kapatabiliriz. Muhteşem bir lezzet diyorum arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Portakal ve kereviz yaprakları ayrıca güzel bir aroma veriyor. Şiddetle tavsiye ediyorum. Herkese afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah daha çok videolarla beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın.